Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay. Bunu çektim abi.
Sileyim onu ver.
Ay.
Ayıp ayıp. Sürekli ağlıyor, zırlıyor. Beni çek beni.
Dur düz. Ada düz dur.
<laughs> Beni çekmiyor, beni çekmiyor. Sürekli ağlıyor, zırlıyor, altına sıçıyor.
Altını.
Kinder sürpriz yumurta istiyor. Adada yemek yok, yemeğe ekmek istiyorum diyor. <laughs> Noodle yemiyor. Hindistan cevizi yemiyor. Adadan ada gitsin. Böyle bacaksız gibi <laughs> gözüküyor ama.
Ee, adaya geldiğinden beri aynı şortu giyiyor. Yaklaşık on gün oldu. Hiç çıkartmadı. Çadırda çok yer kaplıyor. <laughs>
Ada çekil.
Ee, başka, başka ne sıkıntı, sıkıntılarımız var? Ne dersem tersini söylüyor yani. Hiç anlaşamıyoruz. O yüzden adadan gitmesini istediğim isim Oğuzhan.
Dırırırım.
Ee, o sen çok yemek yediği için oradan adadan gitmesi lazım.
Abi adadan ayrılıyorum, onları şimdi geride bıraktım. Ay adanın çığlıkları bir tuhaf yaptı beni. Abi şu Türk adalarından biri olan Koh Rong Samloem var, küçük olan. Onun e, bileti gidiş dönüş yirmi dolar. Şimdi onu alıyoruz, oraya gideceğiz. Gidiş tarihini seçiyorsun, dönüş tarihi açık bilet oluyor, istediğin zaman dönebiliyorsun. Öyle abla yazıyor işte. Yeah.
Company keep this, and then you keep this for come back.
Okay, okay. Okay, okay. Bu arada aynen tek yön de alınıyor, on iki dolara geliyor. Biz dört dolar kar ettik ama sekiz dolar zarar ettik. Abi bununla biniyoruz. Bununla geri dönüş bileti. on dakikaya otobüs geliyormuş. Buradan bizi alıyormuş, sonra götürüyormuş. Hadi. Abi böyle külüstür bir otobüs geliyor. Külüstür otobüse böyle biniyoruz. Afrikalı bir annesiyle. <laughs> Hayır, hayır. Bu ne oğlum, oturma yeri yok. <laughs> Neyse böyle bir yer. Demin anne söylüyordu az daha şöyle. <laughs> Abi beş dakikalık yağmur bu. Şükür edin, şükür ülkenize şükür. Bak burası Türk restoranı. Yasmin. Hey bro. This is return, this is now.
Where you where you stay?
We have no hotel now. Later.
Okay, thank you. Abi böyle bir şey veriyorlar. Bununla birlikte biniyoruz. Girelim şöyle, gidelim bakalım. Abi böyle bir yer, insanlar gemi bekliyor içeride. Bu yani. Abi bu bizim gemimiz.
Titanic.
Titanic'imiz. Bir saat bununla gideceğiz ve internette yazanlar şey, bununla gidenler kusuyormuş genelde böyle. Bayağı hopluyor zıplıyor. Bakalım kusacak mı? Kusmama challenge az sonra. <laughs>
អឺអានេះតាkoh rongមុនណា
Çantaları bıraktık, İnşallah alırlar çantaları. Bu ne la? Buraya kadar.
Where do you go? Where do you go?
In the island. <laughs>
Wherever you can.
Okay, first stop.
Okay. Kusacağım. <laughs> Abi kusmama challenge devam ediyor. Abi hayvan gibi hızlı, ilk kim kusacak çok merak ediyorum. O yüzden herkesi çekeceğim şimdi. Adayı mı alacağım? O değil de kimse inmiyor ya, <laughs> bize mi sıkıntı?
Suyu taşıyacağım bu yer Allah.
Çantayı vermişler bize. Benim.
Bu benim çantam.
Abi böyle bir yer, biz indik de ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum, hiç yaşam belirtisi bile yok. Şuraya bak. Neyse az gidelim bakalım. Tamam mıyız? Niye kimse inmedi ya? <laughs> Burada sadece Kamboçyalılar mı iniyor acaba?
Baksana çadırlar ne güzel ama olmadı tabii.
Neyse abi iniyorsun, böyle gidiyoruz, bakalım nereye gideceğiz. Ada <laughs> önüne bak çocuğum, düşmezsin zaten. Dönüş biletlerini onaylarken bir gün önce gelip şuradan onaylıyormuşsunuz. Gidelim bakalım. Bu arada benim karnım aç ve gram yiyeceğimiz yok. Ve paramız da yok. Bu kumdan parazit var lan, çıplak ayak niye geziyorsunuz lan? Abi bu adalardan birinde parazit var. Şimdi bir dakika, burada beleş şey varmış. Wi-Fi.
Beleşti herhalde yani resortta kalanadır, sana değil.
Yok ya, breakfast falan diyor orada. Kafe işte. Sorsak verir de nereye gidiyorsun?
Bir kahve beş.
<laughs>
Anne, köpekleri giden.
Şu resort'un salıncağında fotoğraf çekin bari.
Bizim Türkçemizden bir kahve. Elimde de su şeyi. Allah.
<laughs> Suriyeli gibi geldik.
Su şişesi elimde.
Suriyeliler adada. Bir Afrikalı, iki Suriyeli.
Perişan.
Dünyanın en fakir bölgelerinden geldik, toplaştık burada. Neyse kapatıyorum, ciddi olmam <laughs> gerek. Şu ne güzelmiş ya.
Fırın var vallahi, pide falan mı var?
Hi bro.
You want room?
No.
Ama burası şeydir.
Abi Türk var mı burada bir yerde ya?
Kucağıma alsana anne.
<laughs> Selam. Tarkan çalıyor galiba. Neye geçtik? <laughs> Ha, adam ne dedi ben anlamadım. <laughs> Türk müsünüz kanka, nesiniz? Türk müsünüz? Where from? Ah, Spain. ¿Cómo estás? <laughs> I don't speak Spanish. Yeah, ukulele. <laughs> Oğlum herkesi Türk sanmaya başladım. Herkes Türkiye, İspanyollar. Ters çalıyor. Tamam oldu. Aferin sana. Artık yeni yaşam alanımız burası arkadaşlar. Bu iki ağacın altında bir hafta <laughs> geçireceğiz.
Ne diyorsun sen?
Tuvaletimizi şu arka tarafa yapıp.
Abi ne kadar güzel içer var.
Aferin sana. Tamam. Abi bir yağmur başladı. iki üç tane Kamboçyalı hemen aldı bizi. Kurtardı. Ağacın altında çadır kurmaya <laughs> çalışıyorduk. Bizi böyle buraya getirdiler. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Hamak var. Özlem ve Afrikalı <laughs> yatıyor içinde. Bana da kurdular bir tane. Bu da benim hamam. Böyle bir yerdeyiz. Aksiyon dolu anlar. Bir ana yavrusuyla kozalağında uyuyor. Ko- ne kozalağı? Kozasında. Neyse hayvan gibi yağmur yağıyor. Bugün burada kalacağız. Biz böyle Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Günaydın. Abi dün bizi yağmurdan kurtarmışlardı. Burada uyumuştuk. Çadırı falan kurduk. Toplayacağız şimdi böyle. Manzaramız falan güzel. Ama bok gibi hissediyorum ya. Yıkanmam lazım. Abi dün çadır faciasından sonra hala aynı yerdeyiz. Arkamızdaki yerde kaldık. Gittik bir yerde bir şeyler yedik falan. Biraz pahalı burası ve benim param bitecek gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Son bir kırk dolarım falan kaldı. Dönüş biletim var. Ama Kamboçya'dan sonra Tayland'a geçmem lazım. Hani yol parası bile versem aç kalırım. Kesinlikle otostop çekeceğim. Buradan da bir üç dört güne çıkmam gerekiyor galiba. Burada kaldığım sürece günde on dolarım falan gidecek gibi. Onlar da buradan Tayland'a geçecek ama onlar otobüsle geçecek. Benim otobüs param olmadığı için büyük ihtimal ben otostopla geçeceğim. Onlar otobüsle geçecek. Böyle.
Ağzını şu kamerayı tutar.
Güzel.
Kucağına nasıl alayım ben?
Şu delikten yengeç çıkacak şimdi, top yapacak. İyi izleyin. Adam geçti kaçtı geliyor. Orayı çekmedim.
Abi bunu çeker mi?
Düşer ama ya. Karıyı çek. Abi şimdi size bizi yağmurdan kurtaran süper kamboçların inini göstereceğim. Biz eşyalarımızı buraya bırakıyoruz. Sabahtan akşama kadar duruyor. Sonra çadır madır alıp kuruyoruz. Sabah da gelip eşyalarımızı alacağız. Abi gönül isterdi ki bu bungalovlarda yaşayalım. Ama o zaman Survivor olmaz. Kendi çadırımızı kendimiz yaptık. Bakalım adadan kim kurtulacak? Burası Survivor. Abi adada hayat gerçekten zor. Karnım aç. Cebimde yirmi dolar falan var. Bir de geri dönüş biletim var. Ve burada kaldığım sürece her gün on dolar falan harcıyorum. Para bitince ne yapacağım bilmiyorum. Yani iki gün daha kalabilirim. Sonra döndükten sonra ne yapacağım bilmiyorum. Kamboçya'da ukulele de çalamam. Ben de biraz para saklayayım dedim. Yani para harcamayacağım. Şu arkamda kokonat ağacı falan var. Üstünde kokonatlar var. Acaba diyorum onları tırmanıp indirip yesem karnım doyar mı? Öyle yaşamaya çalışacağım. Üç gün daha sabredip adadan ayrılacağım. Kaldığım yer şurası çadır. Şuradaki arkadaşlarla kanki olduk. Çantaları orada saklıyoruz. Para olmayınca her şey zor. Ama çözeceğiz. Umarım. Oğlum atlama dur. <laughs> Bak dur. Şöyle koyalım. Bırak bir. Bırak bir ada. Bırak bir. Bırak bir. Bırak bir. Bırak. Bırak. Bak kendimizi çekeceğiz. Ben seni çekiyorum şu an. Çadırı toplayacağız birlikte. Yardım edeceğim bana. Tamam mı? Ben bizi çekecek bu böyle burada. Hı. Gel şimdi.
Bak bizi görecek mi?
Ha o bizi görüyor şu an. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Ağaca takıldı. Ne oldu?
Korkuyorum.
Korkuyor musun?
Hı hı. Ben elime
Al.
Hepsini yapmam lazım.
Evet. Hadi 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 hadi.
E, hepsini, hepsini yapmak zorundayım. Değil mi?
Gitme, çek çek. Çek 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 tamam. Hı. Getir şimdi bana. Buraya getir.
Hayır ben.
Ha, tamam bunu da yap. Aferin lan güzel.
Bir daha değil mi?
Hı hı. Hı, aferin güzel. Dur dur <laughs> aferin. Şöyle güzel. Dur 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 dur.
Kamera beni izledi.
Ha, kamera izliyor. Tamam ver. Şeyi getir, şuna getir.
Altı, yüz, altı,
Sevişiyor. <laughs> Kamboçya seviş. Abi adadan ayrılıyorum, onları şimdi geride bıraktım. Ee, onlar da adanın Map, Mapai mi ne öyle bir kısmı var şu arka tarafta, oraya gidecekler. Ay adanın çığlıkları <laughs> bir tuhaf yaptı beni. Alıştık, bir dokuz gündür beraberiz. Ama işte insan üzülüyor ayrılırken.